Senin o telefona verdiğin parayla yedi boğaz iki ay geçiniyoruz biz. Babam parayı nereden bulduğumu soruyor. Ne dememi istersin?
Anası aldı dersin. Ne oldu kızım? Zoruna mı gitti?
Abla yalvarırım kızımdan uzak dur.
Hala kızım diyor. Sen unuttun galiba. Gerçekten bak ben sana hatırlatayım. Bir daha söyleyeyim. Zeynep benim kızım. Onu ben doğurdum. Anladın mı? Ama nasıl anlayacağım? Sen doğum sancısı nedir bilir misin? Ha? Biliyor musun? Canından can koparken ne hisseder bir kadın? Ben biliyorum. Onu dokuz ay karnımda ben taşıdım. Bağıra bağıra ben doğurdum. Ona canımdan can verdim. O yüzden şimdi benim karşıma geçip o benim kızım, o benim kızım deyip durma. Öyle çocuk büyütmekle anne olunmuyor.
Gördüğüm kadarıyla doğurmakta da anne olunmuyormuş.
Sen zaten çocukken de severdin bebekleri. Bana iyilik olsun diye mi aldın Zeynep'i?
Ne?
Ya çocuk benden. Ev babadan. Koca kahrı çekmeden. Ha? Tabii yeni bir hayat kurmaya da cesaretin yok senin. Nasıl hayat böyle? Damlacığım. İyi mi? Ha kızım? Kolay değil mi böyle?
Senin tedaviye ihtiyacın var. Gerçekten. Bir gün teşekkür etmeyeceğini biliyordum.
Ya.
Ya. Ama bu söylediklerin çok ağır. İnanılır gibi değil.
Bak bak sen bana bak. Bak sil bu gözyaşlarını, tamam? Bunları sil. Ha. Sızlanma. Sana son kez söylüyorum. Alacağım Zeynep'i. Ya güzellikle ya da zorla. Tamam.
Peki sen abla? Sen babamın evinde sığıntı gibi yaşamak ne demek? Biliyor musun? El kızıma yan gözle bakar diye aşktan kaçmak ne demek? Onu biliyor musun? Hayat galiba tam böyle bir şey. Sen ne yaparsan yap. Bütün yaptığın karşındakinin anladığı kadar.
Ha şunu bileydin.
Öğrendim. Zeynep'i sana vermeyeceğim.
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes.